Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Uzun bir aradan sonra artık bir video çekelim dedik. Çünkü derslerden anca vakit bulduk. Değil mi Ayaz?
Evet, bir de iğnemi olmuştum.
Evet arkadaşlar, Ayaz bugün iğne oldu. Canı çok acıdı.
Ama üçüncü iğneydi, bitti.
Evet, çok şükür bitti. Neyse, kurtulduk ondan. Bugün videomuzda neyi inceliyoruz Ayaz?
Lego Süper Kahraman.
Süper kahramanlı bir Lego inceliyoruz arkadaşlar. Bakalım içinden neler çıkacak. Aç bakalım anneciğim.
Kullanma kılavuzu.
Evet, kullanma kılavuzu çok güzel.
Peki kullanma kılavuzuna bakarak ben yapabilirim.
Tamam, tabii ki de şöyle bir bakalım. Ay çok güzel.
Bu çok kolay yapılır ki.
Hadi bakalım nasıl yapılacakmış. Sen onların parçalarını açana kadar biz de kutuyu inceleyelim.
Kullanma kılavuzu var mı?
Evet, galiba böyle bir robot çıkacak arkadaşlar.
Burada böyle kullanma.
Ee, acaba bu robottan mı çıkacak Ayaz? Şuradakinden mi? Şurada bir tane var. Ha?
Bu mu?
Evet, o mu acaba?
O çıkacak zaten, aynı bu surat olduğu için.
Ay bakalım nasıl olacak. Çok tatlı. Bunun kırmızısı da güzelmiş. Bakalım bakalım.
Kırmızı hayırdır anne.
Evet, hadi bakalım.
Hayırdır sen biliyor musun ki?
Şu da arkadaşlar Ayaz'ın size gösterdiği gibi kullanma kılavuzu. Biz bayağıdır Ayaz, biz bayağıdır paket açma videosu çekmemiştik değil mi?
Bunu Evet.
Evet ya, çok uzun zaman oldu. Ay araya.
Kullanma kılavuzunu verebilir misin?
Tabii ki de, buyurunuz efendim.
Çünkü açıyorum.
Tabii. Çünkü ona bakarak yapman lazım.
<laughs> Bak parçasını aç.
Bakayım. Evet, kafasız bir robot. Şey, evet, kafasız bir robot arkadaşlar. Şimdi onun kafasını, kollarını Ayaz takacak.
Birinci nerede? Gördüm.
Görebildin mi?
Görebildim. Birincisi bunu aldım.
Hı hı.
Şurada, şurada bir tane bir şey var. Bunu.
Hadi bakalım.
Bunu alalım.
Tamam. Ayaz, e, bu arada biz Lego'yu takarken birazcık sohbet edelim seninle. Arkadaşlarımızla bayağıdır konuşamadım. Vakit geçiremedik. <laughs> Okul nasıl gidiyor Ayaz? Ka- kaça başlamıştın sen bu sene?
İyi. Birinci sınıf.
Evet, birinci sınıf. El alale el ele.
Ay, iyice kafayı yedin onunla.
<laughs> Birazcık tabii ki zorlanıyoruz birinci sınıfta ama tabii ki ne yapıyoruz? Ödevlerimizi düzenli yapıyoruz.
Emel gibi yapıyoruz.
<laughs> Emel gibi yapmıyoruz tabii ki. Emel kim onu da tanımıyoruz. Değil mi Ayaz?
Emel sen tanıyorsun.
Kekikli neydi?
Evet.
Kekikli kek yapıyoruz. <laughs>
Öyle falan bir şeyler yapıyoruz işte.
Ee, zor mu acaba takması?
Yok be, o kadar da zor değil.
Ha, diğer küçük Legolar gibi zor değil yani. İyi, güzel.
Tamam. İkincisi.
Evet.
Tamam. Bunu hallederiz.
Hadi bakalım.
Buraya.
Bacağın acıyor mu acaba şu anda Ayaz?
Evet.
Hmm.
Acımıyor.
İyi, tamam, iyi, sevindim. Bacağının acımaması çok güzel bir şey. Bakayım. Çok güzel oluyor.
Bunun bu arada kolunu, kolunu hareket ettirebiliyorsun böyle falan.
Aa, iyi, güzel. Hem kırılmıyor da. Bu daha güzel tabii ki. Beğendim.
Tabii kolunu da takabiliyoruz.
E, suratını takmamışsın. Adamın hala kafası yok. Ay, robotun, adamın diyorum.
Robot değil ki bu.
Bence kafası başka türlü takılıyor onun. Öyle mi takılıyor?
Böyle takılıyor. Kaskını takıyorsun. Oluyor.
Evet, sen daha iyi yapıyorsun bunları benden. Daha iyi biliyorsun daha doğrusu.
Evet.
Okuma yazmayı öğrenince kitap okuyacağız ama değil mi Ayaz? Hı? Sana böyle çok heyecanlı, böyle macera dolu kitaplar alayım ben. Çok heyecanlanarak okursun inşallah, ha? Evet arkadaşlar, Ayaz şu anda konsantre oldu kullanma kılavuzuna. Taktın mı? O şapkası mı, kaskı mı, ne o? Evet. Kaskı galiba o onun.
E peki bunu nasıl böyle takacağız?
Hadi bir bakalım. Bence sen yaparsın.
Aa, bunu küçüğünde takıyormuşuz.
Ya var çünkü onun bir formülü.
Formül deme çünkü Sünger Bob aklıma geliyor.
Ay, Sünger Bob arkadaşlar biz...
Ha kafası. Ha kafasını.
Heh, bakayım, bakayım suratına. Ay, bakayım. Çok tatlı oldu.
Şimdi bu ne? Baltası işte. Aa, kolu.
Evet, tabii kolsuz olmaz. Önce kol gerekiyor.
Aa bak, eldiven. Süper güçlü eldiven.
Hmm, güzel. Bu arada lafım yarıda kaldı arkadaşlar. Biz bu aralar Sünger Bob'a sardık. Sürekli onu izliyoruz. Artık ezberledik bölümleri, değil mi Ayaz? Bir arada, bir arada Kral Şakir'i çok izliyorduk, değil mi?
Evet. Evet.
Evet.
Ama o Disney Plus'a gitti. Senin yüzünden.
<laughs> Benim yüzümden değil, onu oraya taşımışlar. Ben bir şey yapmadım.
Siz ne?
Sen bütün parçaları dökmemişsin. Şöyle dök. Evet, burada kalan diğer parçalarımız var. E hadi bekliyoruz o zaman. Bu arada arkadaşlar biz şimdi videoyu çekiyoruz ama daha böyle kocaman bir sayfa ödevi var şu anda Ayaz'ın. Kocaman. Hem deftere yazılacak, hem okunacak, hem kağıda yazılacak. <gasps> Ayaz, bu ödevi yetiştirebilir miyiz sence? Hı?
Bence yetiştirebiliriz.
Evet, bence yetiştirmeliyiz çünkü bunu bitirirsek bir an önce erkenden film keyfi yaparız.
<laughs> Kaskı çıktı.
Yarın da okula hazırlık için erken yatarız.
Biz çok erken kalkıyoruz arkadaşlar. Evet. Oldu mu?
Kaskını takmak için bu.
Hadi yap bakalım. Arkadaşlar siz de mutlaka ödevlerinizi yapın. Annenizi üzmeyin. Keza öğretmeninizi de üzmeyin. Evet arkadaşlar, robotumuz bitti.
Dur aslında bunu böyle.
Ama silahını takamadık. Neyse, silah zaten kötü. Biz silahları tercih etmiyoruz. Değil mi Ayaz'cığım? Kötü şeyler çünkü. Evet. Bakalım. Ama çok tatlı. Hmm, suratı birazcık korkunç. Değil mi Ayaz?
Evet ama birazcık yani birazcık güzel.
Evet. Güzelmiş ama. En azından küçük bir iğne oyuncağı oldu bu. Sen iğnelerini bitirdiğin için seni birazcık ödüllendirelim dedik. Değil mi?
Evet.
O zaman söylemek istediğim bir şey var mı? Çünkü daha ders yapacağız.
Hayır, yıkanacağız ilk önce.
<laughs> Arkadaşlarına söylemek istediğim bir şey var mı?
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.